Herkese merhabalar arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeri yarın olan buluşmakta konuşacağız. Evet, e, düz duydunuz. Yarın akşam buluşma var. Tam bak bu evde buluşma düzenliyorum. Parti yapacağım. Partime gelirsiniz. Pet takası yapacağım. Videolar çekeceğiz. Kendinizi YouTube'da görmek istiyorsanız hemen kanala abone olun ve like atmayı unutmayın lütfen. Ve yoruma yazın, benim ismim bu. Hepiniz gelin, size güzel petlerimden vereceğim. Parti yapacağız. Belki video çekebiliriz. Saklambaç oynadım videosu diye takipçilerimle saklambaç videosu çektim. İstiyorsanız hemen gidin tam aşağıda yorum kısmına basın ve isminizi yazın. Ben de hepinize tek tek istek atayım ve hep beraber sizlerle e, oynayalım ve video çekelim, eğlenelim. İstiyorsanız hemen gidin yazın. Görüşürüz. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Sakın bunu unutmayın. Sabah akşam buluşma. Yarın akşam buluşma var. Görüşürüz. Hepinizi öpüyorum. Görüşürüz. Bye.